Şimdi somurtur gibi ama yukarı doğru somurtur gibi yapıyoruz. Dudağımızı orada tutuyoruz. Sonra alt tarafını sağa, üst tarafını sola. Diğer türlü üst tarafını sağa, alt tarafını sola getiriyoruz. Oralarda 30'ar saniye beklemeye çalışıyoruz. 30 saniye ortada, 30 saniye solda, 30 saniye sağda. Hareketi kısa tutarak yaptım. İki kez daha göstereyim. Sonra siz kendiniz 30'ar kez yaparsınız. Önce yukarı kaldırıyorum. Sonra üst tarafım sola, alt